Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SWAT 4 oynuyoruz arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan, hatta hiç uzatmadan ben geçelim kariyere, ismimizi yazalım. Normalde bir bölüm oynayalım hemen. Zaten işte şeyleri seçecektim ya. Onu. Bu bir polisiye oyunu zaten. İsminden de belli. Yani zevkli bir oyun. Hepinize tavsiye ederim. İndirmek isteyenler için aşağıda linkini vereceğim. Böyle 4 tane botumuz var. Botlarla oynayalım.
Gold.
Gelin benimle.
Behind me.
Gerçi onlar biraz işi zorlaştırıyor da neyse.
SWAT!
Şu teslim ol.
Down! Police! Hands up! Shit, I thought I was gonna die.
Siz orada bekleyin ya, tamam. Biz tek başımıza gideriz. <laughs> O da ne kadar garip bir söz oldu. Biz tek başımıza gideriz.
Hey, what kind of shit is this? I didn't do anything. I'm just trying to make
Entry team to TOC.
Neyse.
ends meet.
Civilian ready to evacuate.
On the ground, now!
Copy. Keep it up.
Şş, yat lan. Ne artistik yapıyorsun?
Jesus, don't shoot.
Evet, bunu da kelepçeleyelim.
What the hell is going on? Why are you doing this?
TOC, this is entry team. Civilian secured and ready to evacuate.
What the hell? Police, on your knees!
Roger that. Trailer standing by.
Teslim ol lan.
On the ground, now!
Olmuyor mu? Ha? Sen bilirsin. Ben uyarımı yaptım kardeş.
TOC, this is entry team. Suspect down, secured, and ready to evacuate.
Roger. Contacting medics.
That way. Police, put your hands up!
Tamam, sen teslim ol lan.
I'll just stay out of this, okay?
Okay.
Get down! Put your hands up and get down!
Why are you waving those at me?
Teslim olsana.
I'm not shooting at anything.
Dur şuna bir biber gazı sıkayım.
Hands in the air! Get down!
Aa, adam ol.
I don't believe this is happening.
Adam ol. Ben demiştim sana. Teslim ol diye başta.
Look, got a problem with the place?
Entry team to TOC. Civilian is okay,
Talk to the owner.
Bunları bölüm bölüm çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar.
ready for evac.
Copy. Keep it up.
Police, get down now!
I didn't do anything.
Mesela bundan sonra şeyi bitireceğiz. Bu bölümü yaptıktan sonra bu görevi, videoyu bitireceğim. Böyle bölüm bölüm
You're gonna get me out, right?
TOC, this is entry team.
çekmeyi düşünüyorum.
Civilian secured and ready to evacuate.
Kısa videolar olacak.
Roger that. Trailer standing by.
Bakalım, tamam, buralar temiz. Şimdi üst kata çıkalım. Asıl olay zaten üst katla şu odada. Evet, burası temiz gibi gözüküyor.
En tehlikeli yerlerden biri de burası zaten.
What happened?
Police, put your hands up!
Hey, coño, siempre odiando, man.
Teslim ol lan.
Get out! Get out!
Police, on your knees!
O kaçtı ya.
Sierra 1 reporting. Suspect spotted side 1 level 2 in the living room.
Dur onun bir peşinden gidelim, geliyorum sana
Oh, you ain't one yet.
Entry team to TOC.
döneceğim.
Suspect is secured and ready for transport.
Copy. Stay sharp.
Neredesin lan? Adam yok oldu.
Sierra 1 reporting. I've lost sight of the suspect.
Hands up!
Be advised.
That's our gun.
TOC, this is entry team. Evidence secured.
Bak sen adamsın ha.
Roger that. Good job.
İlk teslim olan sen çıktın.
TOC, this is Sierra 1. Entry team spotted.
On the ground, now!
Over here!
Teslim olsana lan.
Get down!
Get them!
Vurdu pislik.
Not again, damn it!
Lan. Öldük ya. Allah belanızı versin. Da bir tane görev kalmıştı ya. Arkadaşım bir görev kalmışken yani bu yapılır mı? Baksanıza bir tane görev kalmış ya. Neyse tekrar oynayalım. <coughs> Ya kısa bölüm olacak dedim ama bayağı uzadı.
Detective 247 Adam, this is Central DCC. Adam
Allah ne verdiyse girişeceğim vallahi. Teslim oldan dinlemiyorsunuz siz. Burada nazikçe söylüyorum ben size teslim olun diye. Adam da bana diyor teslim ol diye. Allah Allah. Geliyorum şimdi, göstereceğim sana.
Police, get down now!
Sierra 1 reporting. Suspect spotted side 1 level 2 in the living room.
Police, put your hands up!
Sen bekle orada, geliyorum.
My hands are up.
<clears throat>
Cop!
I hope you're not too late.
Just stand there.
Get down!
Get away from me!
Shit, I thought I was gonna
Oh, you got nerve.
Lan sen sivillere mi ateş ediyorsun?
die. Drop your weapon!
Sierra 1 reporting.
Get those hands
Suspect
All right, all
up!
in living room has moved away.
right.
Senin kafana sıkarım vallahi.
Don't shoot.
Bırak o silahı.
Oh, you ain't one yet.
TOC, this is entry team. Suspect cuffed and secure for transport.
Seni de bağlayalım.
Roger. Keep it up.
What's up? I thought you guys were gonna rescue me.
TOC, this is entry team. Civilian is safe, secure, and ready for evac.
Tamam.
Copy. Keep it up.
Get down! Hands in the air!
Sen de teslim ol.
This is unbelievable.
İkinizi de halledeyim. Sonra yukarı çıkacağım. Göstereceğim o beni öldüren
What the hell is going on?
Entry
Why are you doing this?
adama.
team to TOC. Civilian ready to evacuate.
Copy.
Doğru.
We'll be ready for it.
Bunu önce bağlayalım.
Hey, why are
Tamam.
Entry team to TOC.
you treating me like a criminal?
Civilian is okay, ready for evac.
Oha kaç kişisiniz be.
Roger that. Trailer standing by.
Gotta stop them before they kill somebody.
TOC, this is entry team. Civilian secured and ready to evacuate.
Roger. We'll come in when it's clear.
Tamam. Burası temiz. Bir de şu abiyi alalım.
Ah.
You're gonna get me out of here?
Entry team to TOC. Civilian ready to evacuate.
Copy. Keep it up.
Dışarı biri mi çıktı lan? Yok, temiz.
Police, get down now!
Kapıyı kapatalım da korkuyorum çünkü.
Where's the lock?
Bir falan çıkar şimdi arkadan.
Here.
Police, on your knees!
Yat lan yere.
Get away!
Lan. Tam teslim olurken geri döndü pislik ya.
Entry team to TOC. We have a suspect down.
Vuruyordu vallahi.
Roger that. Standing by for further reports.
Get down!
Yat lan yere.
Oh, shit!
Ne uzattın?
Hey, don't shoot!
Çekil kapının önünden.
Get down! Hands in the air!
Oğlum kaç kişisiniz böyle lan?
Ah, estos idiotas siempre se ganan.
Entry team to TOC.
Tek başıma hepinizi aldım ama.
Suspect is secured and ready for transport.
Copy. Continue mission.
Put your hands up and get down!
Teslim ol. Allah belanı versin. Teslim olsana lan. Üstüme koşuyor bir de hayvan. Kapat şu kapıyı, kapat.
TOC, this is Sierra 1.
That's our gun.
TOC to entry team.
TOC, this is entry team.
Objectives complete.
Tamam, görevleri bitirdik.
Evidence.
We're done.
TOC, this is entry team. Suspect killed.
Roger. Keep it up.
Sonunda yani. Senin elinde ne vardı lan? Ha?
Get down! Hands in the air!
Tamam, burası da temiz. Tamam, çok güzel de. Niye bitmedi? Senin kafana sıkarım ha. Başka biri daha mı var? Bir dakika, şu tüp çok dikkatimi çekti. Hehehe. Oğlum dışarıda biri mi var lan? Bitmesi gerekiyordu şu anda ama. Allah Allah. Neden bitmedi abi ya?
Police, on your knees!
Bir dur bir dur. Bir sus.
On the ground, now!
Abi birini mi unuttuk acaba? Bakalım. Yo, hepsi bitmiş olarak gözüküyor burada. Allah Allah. <laughs> Etrafa ateş ediyorum ben de sıkıntıdan. Bir dakika, ben bu videoyu durdurayım. Şöyle bir etrafı gezeyim, sonra geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şeyi unutmuşuz şurada. Tezgahın üstünde gördüğünüz silahı almayı unutmuşuz. Alalım ve görev bitiyor zaten. Hadi bit artık ha. Sonunda görev bitirmeye başardık. Bir kere öldük. Bir tane de silah unuttuk ama başardık. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.